Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım bu haftanın enerjisi sevgili Başaklar için bize neler söyleyecek? Tüm güzel enerjimle kartlarımı açıyorum. Siz de kartlara odaklanın. Bakalım hangi mesajları alacağız sevgili Başaklar. Adalet kartı, para onlusu. Gayet iyi bu arada. Değnek dörtlüsü. Başaklar, bir şey söyleyeyim mi size? Hani şöyle bir ev almaya, taşınmaya, evlenmeye niyet eden oldu mu aramızda bu videoyu izlemeden önce? Hani şöyle bir ev alsam, taşınsam ya da evlenecek miyim acaba falan. Böyle bir şeyler soran, aklından geçiren oldu mu? Olduysa kartlar burada size çok olumlu bir cevap vererek başladı diyebilirim. Evet, devam edelim. Denge kartı, Kılıç Kraliçesi, Ay kartı. Şimdi Başaklar, şöyle bir şey var. Bir konuyu düşündüğünüz zaman aklınızda bir çıkış noktası arıyorsunuz aslında ama o çıkış noktasını bulamıyorsunuz. Ve düşünüyorsunuz, sanki düşündükçe konu sizi daha da çok içine çekiyor ama çözüm bulamıyorsunuz. Çünkü bir şeyin sebeplerini düşünüyorsunuz. Hani acaba şöyle mi, acaba böyle mi diye düşündüğünüzü söylüyor. Bu konu sizi çok yormuş. Ve kartın mesajı diyor ki bu hafta artık bu konuyu düşünmemen gerekiyor. Bunu artık hesaplamaman gerekiyor. Çünkü senin yapacağın hiçbir şey yok orada. Düşünerek çözecek olsan bunu sen çözerdin zaten. Hani Merkür burcusun sonuçta. Ama çözülmüyor. Belki bazı şeyler senin elinde değil. Ya da senin değil karşı tarafın düşünüp yapması gereken şeyler. Sen orada kendini yoruyorsun gibi bir enerji verdi. Kupa yedilisi, para altılısı ve para dörtlüsü. Finansal anlamda harcamalarınla ilgili geçmişte attığın kararlar, atmış olduğun adımlar, vermiş olduğun kararlar var. Bunların bazıları yanlış olmuş ve finansal anlamda kaybetmene sebebiyet vermiş. Belki yatırımlarının geri dönüşünü alamamış olabilirsin. Fakat şimdisi, yani şu an için kartlar diyor ki kupa yedilisi, bunlar senin için bir tecrübeydi. Her zaman böyle olmayacak. Şu anda önün çok açık, çok olumlu. Beklediğinden daha iyi gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle de yatırımlarınla ilgili bu hafta olumlu güzel gelişmeler duyabilirsin diyor sevgili Başak. Aa, burası çok güzel. Ay, burası çok güzel çıktı. Aşk anlamında özellikle de ve seni düşünen birisi, görüşmek isteyen birisi ve bu hafta bu görüşme oluyor. Bu hafta bu kişiyle buluşuyorsunuz. Zaten konuşmuşsunuz da ama gün mü belirlemediniz falan, öyle görüşürüz dediniz kaldı belki de. Bu hafta görüşürüzler gerçek oluyor diyor kartın mesajı. Buluşuyorsunuz. Peki nasıl geçecek acaba buluşma? Ben onu da bir sormak istiyorum.
Allah Allah. Niye ki? Aa, ama bak görüşme çok gergin. Ya da görüşmeden önce bir gerilme var. Böyle bir konuşma var. Hani böyle son görüşme gibi çıktı yani. Şimdi ne diyeyim sevgili Başak? Çok gerginsiniz. Peki böyle olmaması için ne olsun? Çünkü burası çok güzel. Sonra birdenbire bir gerginlik oluyor. Bu gerginlik olmaması için ne yapması lazım benim arkadaşımın? Sen çekip gidiyorsun zaten, sen bırakıyorsun. Ya şöyle söyleyeyim bak, enerjiler dolunaya gidiyor ya bu hafta. Sanki ben şöyle bir şey hissettim. İki taraf da birbirini çok seviyor zaten hevesle. Ama buluşuyorsunuz. Sanki böyle anlık enerjiler yükseliyor. Birbirinize karşı laflar söyleyip bir anda bitiriyorsunuz gibi bir enerji hissettim. Hani bunu yapmamaya çalışırsanız daha iyi olur sevgili Başak Burcu. Devam edelim bakalım. Şimdi bir mesaj çekelim. Bu hafta neyi bilmesi gerekiyor acaba benim arkadaşımın? Bana göster. Buraya kadar hala abone olmayan varsa aşağıdan kanalımıza abone olabilir. Şuradan basalım abone ola arkadaşlar. Basıldı mı? Herkes bastı mı? Ama ne yapayım, söyleyip söylemeyince abone olmuyorsunuz, Allah Allah ya. Bazıları da söylemene gerek yok, biz görüyoruz. Sen görüyorsun, herkes görmüyor işte. Ben söyleyince gidip abone oluyor. Ben bakıyorum videonun istatistiklerine. Söylemediğim videolar az, söylediğim videolarda gelmişsiniz. Ne yapayım şimdi? O yüzden hatırlatıyorum. Ne yapayım yani? Allah Allah. O kadar video çek çek çek, öyle izleyip izleyip geçsinler. Benim güzellerime söylemiyorum zaten abone olanlar. Öyle bakıp bakıp geçenlere diyorum. Sonra diyor falım çıkmadı. Çıkmaz herhalde. Abone mi olmuşsun da çıkacak? Ha, herhalde. Bakalım şimdi şuraya. Diyor ki sen kimseden bir hayır bekleme Başak Burcu. Yani başka birisi gelsin de sana fikir versin de böyle bir şeyler bekleme diyor. Sen en doğrusunu biliyorsun, kendi aklınla kararını ver diyor. Belki birisi hakkında arkadaşlarına kritik falan yapıyorsan sen daha doğrusunu biliyorsun yani. Ya da hayatında bir şeyler istediğin gibi gitmiyorsa biri gelsin düzeltsin diye bekleme diyor. Çünkü diyor sen bunu yapabilirsin zaten, kendini düzeltebilirsin. Burada diyor ki hayatının bazı zamanlarında rahatlamaya da ihtiyacı olur insanın. Bunu sakın unutma. Belki de kendine bir mola vermen, rahatlaman için doğru zamandasın. Bu hafta birazcık da kendine vakit ayır. Hani belki spora gidiyordun, uzun süredir gitmiyorsun, ara verdin falan. Bu hafta gidersen iyi olur diyor. Sana çok iyi gelir diyor Başak Burcu.
Şimdi diyor ki kariyerinde istediğin yere gelebilmen için başkalarının dediklerine de biraz kulak asman iyi olabilir. Yapıcı eleştirileri dikkate almak ve çalışmak seni hedefine ulaştırır. Demek ki hani bak başkalarının senin düzeltmesini bekleme dedi kart, tamam mı? Ya da ben yapayım onlar benim bozuk yaptıklarımı düzeltsinler diye, nasıl olsa düzeltirler diye öyle bir özgüvenle hareket etme diyor. Ama diyor hani kendin de doğrusunu biliyorsun, işine gücüne sahip çıkıp kendin de o doğru bildiklerin üzerinde ilerleyip çok güzel başarı sahibi olabilirsin. Kendi yeteneklerini belki bu aralar biraz küçümsüyor olabilirsin Başak Burcu. Hani yapamam edemem aman o doğrusunu bilir şimdi ben karışmayayım falan diyor olabilirsin ama sen karışırsan aslında doğru bildiklerini yaparsan daha iyi sonuç alacaksın diyor. Duaların duyulmuş. Senin için hayırlı olan yakında gerçekleşmek üzere diyor. Hani belki bir şey istedin, böyle bir dua etsin, sesin duyulmuş sevgili Başak Burcu. O da seni düşünüyor ama iş eyleme geçmek olduğunda bunu yapamıyor. Aklı kalbi sende ama hayallerinde seni çok düşünen birisi var burada. Ama biraz öyle aklında düşünüyor, kalbinde seni yaşıyor. Keşke gerçekte de yaşasa diyorum böyle hani daha da sana kendini gösterse. Her zaman özgür. Şimdi burada diyor ki yaptığın seçimleri özgürce yaptın. Sen seçtin, sen istedin diyor. Kimse seni zorlamadı diyor. Bu senin özgürce yaptığın bir seçimdi sevgili Başak Burcu ve her zaman da seçimlerinde özgür olduğunu söylüyor. Burada bir zafer günü mesajı var. İşte en güzel mesaj bu bence. Her şey, her şey, her şey olup bitiyor ama bir zafer gününe yürüyorsun. Ve o gün senin için mutluluklarla dolu, güzelliklerle dolu. Ve o gün gelmek üzere. Ve belki de bu hafta kendini zafer gününde hissedeceksin. Ve burada beraber başarabilirsiniz dediği de birisi var. Belki sevdiğin o kişiyle birlikte zafer gününe giriyorsunuz sevgili Başak, böyle gördüm. Güzel olanlar çıksın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın ve birebir görüşmek isterseniz canlı benimle böyle yorumlayayım isterseniz yaşadığınız olayları, onun için de aşağıdan sitemize üye olup sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.